Beşiktaş'ta Veli Kavlak ile yollar ayrıldı. Beşiktaş, U19 takımının teknik direktörü Veli Kavlak ile yollarını üste alınan mağlubiyetler sonrası ayırdı. Yapılan açıklamada, Veli Kavlak'a emekleri için teşekkür edildi. İşlerin yolunda gitmediği Beşiktaş U19 takımında üst üste alınan mağlubiyetler sonrası çarpıcı bir ayrılık yaşandı. Veli Kavlak ile yollar ayrıldı. Beşiktaş'ta U19 takımının teknik direktörü Veli Kavlak ile yollar ayrıldı. Kulüpten yapılan açıklamada, 2024-25 sezonundan bu yana U19 Akademi takımımızın teknik sorumlusu görevinde bulunan Veli Kavlak ile yollarımızı ayırmış bulunmaktayız. Veli Kavlak'a kulübümüze katkıları için teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz, denildi. Son 6 maçta 5 mağlubiyet. Veli Kavlak'ın çalıştırdığı Beşiktaş U19 takımı, ligde oynadığı 13 maçta 16 puan topladı. Siyah beyazlılar, ligde oynadığı son 6 maçta 5 mağlubiyet, 1 beraberlik aldı.